Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2025 yılında açıklanan verilere göre önce Ordu ilçe nüfuslarını, ardından Ordu'da en çok nerelilerin yaşadığını, son olarak da Türkiye'de ne kadar Ordulu olduğunu birlikte göreceğiz. 19 Kabadüz. Kabadüz Ordu'nun en küçük ilçesidir. Nüfusu 7195. Geçen sene ilçede nüfus 353 kişi azalmıştır. Nüfusun azalış oranı %4,91. Kabadüz nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük 846. ilçesidir. Sağ taraftaki tabloda Türkiye'deki Kabadüzlülerin toplam sayısını ve en kalabalık oldukları illeri görüyoruz. Tüm Türkiye genelinde ikamet eden 25.614 kişinin nüfusu Ordu Kabadüz'e kayıtlıdır. Bu kişilerin 14.762'si Ordu'da ikamet ediyor. Yani Kabadüzlülerin bir kısmı ilçelerinden ayrılmış ama Ordu'nun içinde kalmışlar. Ardından 5540 ile İstanbul geliyor. 18 Gülyalı. Gülyalı'da nüfus 8837. Geçen sene ilçenin nüfusu 406 kişi azalmış. Gülyalılıların toplam sayısı 29.420. Bu kişilerin 15.178'i Ordu'da ikamet ediyor. 7.848'i ise İstanbul'da. Liste Giresun, Ankara ve İzmir şeklinde devam ediyor. 14 Çamaş. Çamaş'ın nüfusu 8935. Geçen sene ilçede nüfus 1297 kişi azalmış. Çamaşlıların toplam sayısı 32.411. Bu kişilerin yaklaşık yarısı 16.305'i Ordu'da ikamet ediyor. 10.059'u ise İstanbul'da. 16 Kabataş. Ordu Kabataş'ın nüfusu 10.201. Geçen sene ilçede nüfus 810 kişi azalmış. Kabataşlıların toplam sayısı 38.694. Kabataş yoğun göç vermiş. Kabataşlıların yarısından fazlası 20.353'ü İstanbul'da ikamet ediyor. Ardından Ordu geliyor 12.245 ile. 15. sırada Çaybaşı var. Çaybaşı'nda nüfus 11.959. Geçen sene ilçenin nüfusu 666 kişi azalmış. Tüm Türkiye genelindeki Çaybaşılıların toplam sayısı 39.569'dur. Bu kişilerin 18.916'sı Ordu'da ikamet ediyor. 14. sırada Mesudiye var. Mesudiye ilçesinde nüfus 12.944. Geçen sene ilçenin nüfusu 2413 kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı ise %18,64. Oranca da miktarca da Ordu'da nüfus en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Türkiye'deki tüm Mesudiyelilerin sayısı 122.725'tir. Yani Mesudiye ilçesinin nüfusunun neredeyse 10 katı. Bu kişilerin çok büyük bir kısmı İstanbul'da ikamet ediyor. 91.312. Mesudiyeliler büyük ölçüde İstanbul'a taşınmış diyebiliriz. 13. sırada Çatalpınar var. Çatalpınar'da nüfus 13.260. Geçen sene ilçenin nüfusu 754 kişi azalmış. Çatalpınarlıların toplam sayısı 34.706. Bu kişilerin 21.471'i Ordu'da ikamet ediyor. Ardından İstanbul, Tekirdağ, Samsun ve Ankara'yı tercih etmişler.
12. sırada İkizce var. İkizce'de nüfus 13.389. Geçen sene ilçede nüfus 624 kişi azalmış. İkizcelilerin toplam sayısı 50.923. Ordu'daki İkizcelilerin sayısı ise 19.068. Ardından 14.531 ile İstanbul geliyor. Liste Samsun, Bursa ve Kocaeli şeklinde sürüyor. 11. sırada 13.459 nüfusla Gürgentepe var. Gürgentepe'nin nüfusu 2084 kişi azalmış. Tüm Türkiye'de ikamet eden Gürgentepelilerin toplam sayısı 46.694'tür. Bu kişilerin yarısından çoğu 25.416'sı Ordu'da ikamet ediyor. Yaklaşık dörtte biri ise İstanbul'da 12.647. 10. sırada Ulubey ilçesi var. Ordu Ulubey'in nüfusu 19.289. Geçen sene ilçede nüfus 3.744 kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı %19,41. Geçen sene Ordu'da, oranca'da, miktarca'da nüfusu en çok azalan ilçe Ulubey olmuş. Ülke genelindeki Ulubeylilerin toplam sayısı 84.163. Yani Ulubey ilçesinin nüfusunun yaklaşık 4 katı. Bu kişilerin 48.809'u Ordu'da ikamet ediyor. 20.702'si ise İstanbul'da. Liste Kocaeli, Ankara ve Samsun şeklinde sürüyor. 9. sırada Aybastı var. Aybastı'nın nüfusu 20.334. Geçen sene ilçenin nüfusu 632 azalmış. Aybastılıların toplam sayısı 69.191. Aybastı'da yoğun göç veren ilçelerden. En kalabalık oldukları il İstanbul 32.021 ile. Ardından Ordu geliyor 20.191 ile. Liste Ankara, Tekirdağ ve Samsun şeklinde sürüyor. 8. sırada Akkuş var. İlçenin nüfusu 21.177. Geçen sene nüfus 1279 kişi azalmış. Akkuşluların toplam sayısı 124.963'tür. Yani Akkuş ilçesinin nüfusunun yaklaşık 6 katı. Akkuş'ta ciddi bir göç vermiş. En kalabalık oldukları il İstanbul 47.041 ile. Ardından Ordu geliyor 28.189 ile. Ankara'da da ciddi bir Akkuşlu nüfusu var. Ardından Samsun ve Kocaeli geliyor. 7. sırada Gölköy var. Ordu Gölköy'ün nüfusu 25.809. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu 1161 kişi azalmış. Gölköylülerin toplam sayısı 99.798. Bu kişilerin 42.948'i Ordu'da ikamet ediyor. Ardından 29.752 ile İstanbul, 11.162 ile Kocaeli geliyor. Liste Samsun ve Bursa şeklinde devam ediyor. 6. sırada Korgan var. Korgan'da nüfus 27.250. Geçen sene ilçenin nüfusu 894 kişi azalmış. Korganlıların toplam sayısı 82.442. Bu kişilerin 35.533'ü Ordu'da ikamet ediyor. Ardından 13.979 ile İstanbul geliyor. Liste Kocaeli, Tekirdağ ve İzmir şeklinde devam ediyor. 5. sırada 28.357 nüfusla Kumru var. Kumru'nun nüfusu 1347 kişi azalmış. Ülke genelinde ikamet eden Kumruluların toplam sayısı 92.638'dir. Kumruluların 38.497'si Ordu'da, 23.788'i ise İstanbul'da yaşıyor.
Dördüncü sırada Perşembe var. Perşembe ilçesinde nüfus 30.558. Geçtiğimiz yıl ilçede nüfus 720 kişi azalmış. Perşembelilerin toplam sayısı 102.853. 43.999'u Ordu'da, 33.011'i İstanbul'da ikamet ediyor. Devamında Ankara, Samsun ve Tekirdağ geliyor. Üçüncü sırada 128.359 nüfusla Fatsa var. Buraya kadar olan ilçelerin tümünün nüfusu azalmıştı. Fatsa'da ise nüfus 2960 kişi artmış. Nüfusun artış oranı %2,31. Geçtiğimiz yıl Ordu'da oranca'da, miktarca'da nüfusu en çok artan ikinci ilçe olmuş. Ülke genelindeki Fatsalıların toplam sayısı 156.767'dir. Ordu'daki Fatsalıların sayısı ise 77.158. Yani ilçenin nüfusundan az. Bu da Fatsa'nın Ordu'nun diğer ilçelerinden ve diğer illerden göç aldığını gösterir. Fatsalıların ikinci kalabalık oldukları il ise İstanbul, 46.166 ile. Liste Samsun, Ankara ve Kocaeli şeklinde sürüyor. İkinci sırada Ünye var. Ünye'nin nüfusu 134.771. Geçen sene ilçede nüfus 1856 kişi artmış. Ünye, Ordu'nun merkezi dışındaki en büyük ilçe. Türkiye'deki toplam Ünyeli sayısı 188.256'dır. Ordu'da ise 97.454 Ünyeli var. Bu sayı Ünye nüfusundan az. Yani Ünye'de Fatsa gibi göç almış illerden. Ünyelerin ikinci tercih ettiği il ise İstanbul, 46.937 ile. Liste Samsun, Ankara ve Kocaeli şeklinde devam ediyor. Birinci sırada Altınordu var. Altınordu, Ordu'nun en büyük ilçesidir. Nüfusu 234.628. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu 9.279 kişi artmıştır. Nüfusun artış oranı %3,95. Geçtiğimiz sene Ordu'da nüfusu oranca da miktarca da en çok artan ilçe Altınordu olmuştur. Tüm Türkiye genelindeki Altınorduluların toplam sayısı 175.458'dir. Bu kişilerin 95.511'i Ordu'da ikamet ediyor. Yani Altınordu ilçesinin yarı nüfusundan azı nüfusu Altınordu'ya kayıtlı insanlardan oluşuyor. Altınorduların en kalabalık olduğu ikinci il ise İstanbul, 46.445 ile. Devamında 6.385 ile Ankara, 3.306 ile İzmir, 3.181 ile Kocaeli geliyor. Altınordu nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük 107. ilçesidir. 2025 yılında açıklanan verilere göre Ordu'nun toplam nüfusu 770.711'dir. Geçen sene ilde nüfus toplamda 5.089 kişi azalmıştır. Ordu nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük 28. ilidir. Ordu'da ikamet edenlerin nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım ise şöyle. 685.831 kişinin nüfusu Ordu'ya kayıtlıdır. İkinci sırada Samsunlular var, 14.598 ile. Üçüncü sırada Giresun var, 13.404 ile. Dördüncü sırada Trabzon var, 5471 ile. Beşinci sırada ise Tokat var, 3196 ile. Ardından sırasıyla 2585 İstanbullu, 2562 Sivaslı, 1590 Rizeli, 1576 Erzurumlu ve 1520 Çorumlu geliyor.
Liste 1474 Malatyalı, 1269 Amasyalı, 1165 Kahramanmaraşlı, 1054 Gümüşhaneli, 1016 Hataylı, 1007 Konyalı, 994 Ankaralı, 992 Artvinli, 961 Yozgatlı ve 858 Diyarbakırlı şeklinde sürüyor. Ordu'da Ordu dışından toplamda 84.880 kişi yaşıyor. Tüm Türkiye genelinde nüfusu Ordu'ya kayıtlı olan insanların toplam sayısı 1.597.285'tir. Ordu bu alanda tüm iller içinde 17. sırada. Buna göre nüfusu Ordu'ya kayıtlı olup Ordu'nun dışında yaşayanların toplam sayısı 911.454'tür. Yani Ordu dışında Ordu'da bulunan Ordululardan daha fazla Ordulu var. Orduluların nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre dağılımı sıralaması ise şöyle. 188.256 kişinin nüfusu Ünye'ye kayıtlıdır. Ardından 175.458 ile Altınordulular, 156.767 ile Fatsalılar, 124.963 ile Akkuşlular ve 122.725 ile Mesudiyeliler geliyor. Liste Perşembe, Gölköy, Kumru, Ulubey ve Korgan şeklinde sürüyor. Devamında Aybastı, İkizce, Gürgentepe, Çaybaşı, Kabataş, Çatalpınar, Çamaş, Gülyalı ve Kabadüz geliyor. Orduluların Ordu dışında en kalabalık oldukları iller ise şöyle. İstanbul'da ikamet eden 519.889 kişinin nüfusu Ordu'ya kayıtlıdır. Ardından 68.362 ile başkent Ankara geliyor. 3. sırada komşu Samsun var, 53.393. 4. sırada Kocaeli var, 49.708. 5. sırada ise Tekirdağ var, 27.557. Liste İzmir, Bursa, Antalya, Sakarya ve Muğla şeklinde sürüyor. Devamında Giresun, Tokat, Manisa, Balıkesir, Trabzon, Zonguldak, Rize, Çanakkale, Edirne ve Eskişehir geliyor. Göç İdaresi Başkanlığı'nın açıkladığı Mayıs 2025 verisine göre Ordu'da bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyelilerin toplam sayısı 785'tir. Bu kişiler daha demin saydığım nüfusa dahil değildir. 2025 sıralı Samsun ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu Ordulu bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.